Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar live karakter akımımıza devam edeceğiz. Akım diyorum çünkü akım gibi oldu abi bu. Olay gördüğünüz gibi her şey sıfırdı ama ben yaptım. Çünkü videoda ee, bilmiyorum işte. Arkadaşlar ee, bugün Ş, I, D, D, E, T olan gören bir tane çocuk yapacağız. Ş, I, T, I, Ş, I, D, D, E, T. Öyle. Siz birleştirirsiniz. Oğlum illa bir tane mi? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sabaklama arabamı alırım. Alala kızlara bana ma atarım. Sadece sadece buradan bana gaza basarım. Ben arabanın aman neyse. Çok kötü bir tarz oldu. Ama olsun. İşte ayakkabı. Hmm. Dın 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 dın. Tomatoes, tomatoes, tomato, tomato. Bunu istiyorum. Hı. Hı. Zabaklama ayağına baba arabamı alırım. Hat yok onu. Niye hep şapkayı reddediyorum ben ya? Aa, bir ara e, Pomni'yi de yaparız. Pomni'yi bilmeyenler için dijital cırcır diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kafasının kafasında kafasında çiçek o. O ne? Ben göremiyorum. Ama göremiyorum ben kafasını. Yazık kafana.
E, dinozormuş işte. Ne ne ıı, yapıyorsun ya? Gel hep boş ver. Scrap gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Sarı. Hop hop hop. Rakun. Çık çık. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Oğlum aklıma Naruto geldi lan. <laughs> Filmini izlemiştim. Aha. Oğlum bu Gacha Life aslında, oğlum ben Gacha Life yanlış tanımışım. Oğlum Gacha Life bildiğin şahane. At bulalım. Ee, Aburzit. Abu Abu Sittin. Sittin. <laughs> Abu Sittin. Sittin değil de Sittin. Yok abi, level yok bunda. Level sıfır. Level bir. Level sıfır bu. Level sıfır. Yok. Özelliği yok bunun. Özelliği Natural Dark. Dark ne demek lan? Ne? Natural. Mümkün o. Bilmiyoruz işte. Allah biliyor. İlgi biliyor. Allah'ın işine karışılmaz. What the hell? On. <laughs> Dur la, bunu unuttuk. Bam, bam. Karakterimiz hazırdır. Bir saniye. Kollarında yara olan bir şey var mı ya? Ama neyse. Karakterimiz bitmiştir. Hatta dur la. Ben bunu çok sevmedim. Bunu şeyin ordusuna koyacağım. Şeyin ordusundan, Naruto Çakma'nın ordusundan yapacağım. Ben bunu yapıp geliyorum. Bunu Arkadaşlar karakteri yaptım. Ama bunu CapCut'ta editlemesi bana cehennem olacak, cehennem. Düş. Naruto'nun Naruto çakmanın yanına bir kişi daha geldi. Ama bunun iki kılıcı var ama ve gördüğünüz gibi kanatları var. Ve hemen size şunları göstereyim. Şuradan böyle böyle alın siz. İstediğinizi alabilirsiniz. Kesit alabilirsiniz. Her şey bedava kanki. İstediğini al, editle. Editle al. Bana bir, bana sorma. İstediğin, istediğin zaman benden istediğin videoyu böyle e, istediğin, sevdiğin kısmı al. İstersen şarkıyı al. İstersen kısmı al. Bu sana bağlı kanki. İstediğini alabilirsin. Ben sana izin veriyorum. Şunda Naruto çakmanın ordasını yanına arkasına hatta şöyle koyalım. Arkadaşlar eğer ki like atarsanız like atarsanız tav, Tasvan arkadaşlar bu videoya eğer ki like atarsanız Tasvan Kraliçesine e, e, bir tane asker yaparım ve ama abone olursanız Naruto çakmanın ordusuna aa, yeni bir asker gelir ve çok güçlü. Evet. Evet. Şu anda durumlar eşit. Eğer ki like atarsanız Tasman Kraliçesi öne geçecek bir, bir, biraz güç. Eğer ki abone olursanız Naruto Çakman'ın ordusuna yeni biri gelecek. Hadi bakalım. Karar sizin. Bunlar da birbirine bakıyor böyle. E, bu buna bakıyor, bu buna bakıyor, bu buna bakıyor, bu buna bakıyor, bu buna bakıyor. Mehmet sanki şok olmuş gibi bakıyor bunlara.